İşte yapılan bir tane hata bütün oyunun seyrini değiştirebiliyor. Geçtiğimiz maç gördük, Elvin'in bir an haritada başka bir yere bakıyor olması onun orada ölmesine yol açmıştı. Akıllıca oynayıp geri çıkabilecek mi derken hemen sıçrası atmak zorunda kaldı ama çok erken bir sıçra Immortor'u. Çok büyük bir hata.
Bu kadar pasif geçen bir oyunda aslında.
Mojito güzel bir oyunla yapmıştı bunu. Bakalım DP bunu alabilecek mi? Mojito'nun çalması için çok da kötü bir pozisyonda olmadığını görüyoruz aslında.
Syncroft'un canı yarım bu arada.
Güzel bir ulti geldi Moka'dan ama yeterli olabilir mi? Arkadan bir de Taliyah ultisi geldi. Şimdi Orianna'dan güzel oyun. Mojito'yu almak isterken Astin'i kaybetti Dark Passage. Arka tarafta bir anda Syncroft öldü. Ejder hala ayakta. 500 canı var Ejder'i. Bir vursun şuna. Vuran da Elvin de oldu. Elvin de orada. Ejder'i alıyor Moka. Cosmic Ba. Hoşça kal Dark Passage.
Takır takır düşüyor. Yani ilk oyunun aynısı. Bir anda aynısı oldu tekrardan oyun.
Syncroft'tan iyi bir koza geldi ama Mojito agresif oynayacak şimdi örümcek inişi. Bakalım nereye inecek Syncroft. Mojito'nun üzerine indi. Mojito orada ultisini kullanmak zorunda kalıyor. Ama bu onu kurtarmaya yeterli değil. Syncroft şimdi ölmek üzere. Syncroft oradan çıkmayı başardı çünkü Broken Blade Elvin'i de öldürdü. Bir anda Oyunfor.CREW skorlar vermeye başladı. Hassin'in üzerine gelen oradaki sersemletme yeterli değil ama şimdi ulti geliyor. Elvin de oraya katılacak. Mojito Elvin'le beraber Holy Phoenix'in üzerine gitti. Hassin'den güzel bir sıçra. Bir anda Crew'un hedefi şaştı. Broken Blade arada sıkışan Elvin'in üzerine gidiyor. Elvin sıçrayla çıkmak zorunda kaldı. Dark Passage'ın da Crew'un da pozisyonları oldukça kötü.
Güzel ulti geldi.
Ama Immortor'u yakalandı. Immortor'un şu an ultisi hala duruyor. Immortor ultisini atamadan öldü orada. Arka tarafta Hassin çok zor durumda. Hassin'den önce katledecekleri ise Broken Blade olacak gibi duruyor. Broken Blade'e son vuruş.
Tristan'ı topluyor tabi.
Mojito aradan çıktı. Madness toplayabilecek mi? Şifa geldi bir de. Ama bu hız yetişmeye yetmiyor. Ben ultisini atamadan ölüyor dedim ama ultisini attığını son anda gördüm. O da tabii biraz etkisiz bir ulti olunca gözümden kaçtı. Yalan değil. Bu arada arka tarafta Neyun'u yakalamak için birçok sıçra kullanıldı orada. Neyun hala burada ölmeden çıkmayı başarıyor çünkü yerden bitmesi yine mükemmel. Yine orada skoru alan isim Neyun oldu. Arka tarafta Syncroft'u katletti.
Güzel ulti bu arada.
Bu arada güzel bir ulti Immortal'dan senin de dediğin gibi ve Madness aradan çıkartmayı başarıyorlar. Dark Passage için ufak bir umut olabilir bu aslında. Çünkü Moka'nın da canı az, Neyun'un canı yarıda ama Dark Passage burada Neyun'dan gelen o taşlardan kaçamıyor gerçekten. Kafalarına kafalarına atıyor taşları Neyun. Ve inhibitörü de almayı başardılar. Çaresizlik baronu geliyor burada. Moka'dan hemen ulti geldi. Işınlan da gelecek Broken Blade'den ama takım arkadaşları altına dönüşmüş şu durumda. Arkadan Elvin girdi. Moka girdi şimdi. Araya bir de Mojito girdi. Ama Baron Elvin'de kalıyor. Bu nasıl çarp? 3 kişi birden öldü. Syncroft gitti. Broken Blade gitti. Immortor'u gitti. Hoşça kal Immortor'u. Hoşça kal Holy Phoenix. Haslin sen de artık yanlış tarafa doğru gidiyorsun. Mojito oradan çıktı. Aldı bir ısırık.
Elvin işi bitirmeye gidiyor.
Bir de örgü duvar. Arka arkaya skorlar. Katliam geliyor. Oyunfor.CREW 29. dakikada maçı bitirmeye doğru adım adım ilerliyor.
Yani işte son bir jeton atalım dediler. Ama yani Bard o kadar çok zaman kazandı ki bütün takım yetişti zaten kulüpte. Bir de üstüne üstlük Baron da Elvin de aldı orada.
Ya oyunu CRW aslında bu kadar önde olduğu bir oyunu onlara belki de yakışacak şekilde kapatmayı başardılar. Dark Passage en azından maç bitmeden hani oyunu döndürmek adına bir şey denedi ama olmadı, sonuç alamadılar. Ya tabii ki bu oyunun bu hale gelmemesi gerekiyordu.
Oyun for Crew'den adeta bir güç gösterisi. Gerçekten geçtiğimiz hafta her ne kadar ligin son iki sırasında bulunan iki takıma karşı olsa da iyi bir performans sergileyen Dark Passage'a karşı net bir oyunla iki galibiyet aldılar. İki maçı da 30. dakikaya getirmediler.